Tamam aga. Tamam, konuşurum ben.
Nerede onlar?
Kimi diyorsun İlyas?
Lan sen kimsin ki plan yapıyorsun? Ha? Sen kimsin kim?
Amca ne yapıyorsun?
Soruma cevap ver. Lan sen kimsin? Ha? Sen kimsin ki boyundan büyük işlere kalkışıp bu kadar adamı sen peşinden sürüklüyorsun? Ha?
İçeride yatan adamın oğluyum amca.
İçeride yatan adam senin yüzünden orada yatıyor. Geri zekalı!
Amca, onun yüzünden değil. Benim yüzümden.
İlyas ne yapıyorsun?
Senin yüzünden ha? Yetmedi mi lan senin bu kadar insanın arkasından çevirdiğin gizli işler? Senin derdin ne? Hı? Alparslan. Alparslan sen neyin peşindesin?
Seninle aynı şeyin.
Değilsin! Sen benimle aynı şeyin peşinde değilsin Alparslan.
İlyas, sırası mı şimdi?
Tam sırası. Tam sırası. Burada herkesin içinde söylüyorum bak. Bundan sonra içinizden birisi bana itiraz ederse, içinizden birisi bana itaat etmezse, babamın oğlu olsa dinlemem, sıkarım kafasına. Bunu böyle bilin. Duydunuz mu hepiniz?
İlyas, bir sakin ol.
O elini bir indir.
Abim yaşayacak. O iyileşene kadar hepiniz benim gözümün içine bakacaksınız. Aldığınız nefes bile benden izinsiz alınmayacak. Yoksa o nefesi keserim. Aldığınız son nefes olur.
Tamam İlyas. Tamam. İstediğin gibi olsun.